Denizli'de köylülerin dağda gezerken yakaladıkları ve Abbas ismini verdikleri bir kemirgen görenleri hayretler içinde bırakıyor. Abbas ne fareye, ne tavşana, ne de kanguruya benziyor ama hepsinin özelliklerini taşıyor.
Kanguru olsa kulakları büyük, kuyruğu büyük, tavşana da benziyor, fareye de benziyor.
Vücudu fareye, kulakları tavşana, arka ayakları ise kanguruya benziyor. Denizli'nin Acıpayam ilçesine bağlı Gümüşköy'ünde şu sıralar herkes Abbas ismini koydukları işte bu küçük kemirgen hayvanı konuşuyor.
Abbas. Kazarken bu birden çıktı, zıpladı, koşmaya başladı.
Veli Turan bu garip yaratığı yaklaşık bir ay önce dağda arkadaşlarıyla gezerken buldu. O gün bugündür köyde Abbas'tan başka bir şey konuşulmaz oldu.
Kafası tavşana benziyor, ayakları tavuk ayağına bak. Bak aynı tavuk ayağına benziyor bak. Allah'ın hikmetin işi ya.
Uzun kulakları olan ve kanguru gibi sıçrayan hayvan yaklaşık 150 gram ağırlığında 10 santimetre boyunda. Fare desen fare değil, tavşan desen tavşan değil. Kanguruya benzeyen tek yönü ise arka ayakları.
Kanguruya benziyor, tavşana biraz benziyor, bir de fareye benziyor.
Peki bu garip hayvan nasıl besleniyor?
Ekmek, yaprak, karpuz gibi şeylerden yiyor.
Köylüler düşüne dursun, uzmanlar bu durumun doğum anomalisinden kaynaklandığını açıklıyor. Yani garip yaratığın yeni bir tür olması mümkün değil.
Hiç gördün mü daha önce böyle bir?
Görmedim. Bütün dağı çiğnedim, görmedim.
Ben iki hayvan çizmesinden o tavşana benziyor bu tavşan olabilir dağda bu yere biz bu yıllardır böyle dağda geziyoruz, böyle bir şey görmedik.
Mersin Bozyazı'da aşırı süratle kavşağa giren bir motosiklet sürücüsü